Arkadaşlar bugün sizlere nasıl diyeyim, Trabzonspor ve Beşiktaş derbisini arkadaşlar nasıl izleyebileceğinizi HD bir şekilde keyifsiz, donma, kasma falan olmadan arkadaşlar nasıl izleyebileceğinizi göstereceğim. Hemen alt tarafta açıklamada arkadaşlar size link bırakacağım. O linkten bu siteye geleceksiniz arkadaşlar. Bu sitede alt tarafta arkadaşlar bütün canlı olan maçlar var arkadaşlar. Bu gece Türkiye'de Trabzonspor Beşiktaş maçını, Antalya Gençler Birliği maçını arkadaşlar burada görebiliyorsunuz. Arkadaşlar size vereceğim. Size geleceksiniz. Sizi burada bir ekran karşılayacak arkadaşlar. Size basacaksınız.
Alanyaspor'un
Gitti. Bazen başka bir sayfaya gidebiliyor arkadaşlar. Hemen şunu bir kapatalım.
Bu sezon ligdeki ilk golü Sivas'ta 1-0 önde Davidson'la Alanyaspor.
Arkadaşlar şurada live var. Live'a basarsanız arkadaşlar canlı olarak beIN Sports'a geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Burada arkadaşlar geldiğinizde zaten bastığınızda direkt olarak arkadaşlar Beşiktaş maçını gösterecektir. Eğer olmazsa arkadaşlar alt tarafa gelin. Nereye gitti bu ya? Hemen
Caulker kafa, top ağlarda gol! Steven Caulker! Hücuma çıktı, golü attı Sivas'ta Caulker.
gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle gösteriyor. Size geldiğinizde arkadaşlar basarsanız zaten canlı olarak maçı gösteriyor arkadaşlar.
Mustafa bıraktı Siopis. Kaleye baktı Savas'a. Ali Palabıyık.
Videom bu kadar arkadaşlar. Alt taraftan kanalıma abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar.